Bu taraf su alıyordu. Salon camı, hatch. Yani hatch diyoruz biz buna. Açılabilir salon camı. Geçici bir çözüm yapacağız. Aslında lastiğin değişmesi lazım. Şuradan. Bunun içinde orijinal lastiği var. Şimdi elimizde yok. Su da alıyor. Vaktimiz de yok. Sikaflex ile tamir edeceğiz. Nasıl olsa biraz sonra bir daha alır. 1-2 yıl sonra. O zaman lastiği de değiştiririz. Her şeyi değiştiririz. Şimdi böyle geçici bir çözüm yapacağız. Hem de elimizde siyah sika yokmuş. 1 gram kullanacağız. Atacağız, kuruyacak. O yüzden beyaz çekeceğiz ama olsun, bir şey olmaz. Şunları da beyaz çekmişiz zaten. Siyah beyaz olsun. Navigasyon masası üzerindeki lumboz da su alıyordu. Bunun çaresi, ben bir bant çektim falan ama kışlık değil yani. Kışlık çaresi lastik yenilemek. Lastik yenilememiz için metresi 2500 TL olan 2500 lira metresi. Bundan aldık.
Burası 1 metre geliyor tamamen. Lastik bu. Ya biraz değişik ama olur. Daha önceden deneyimlemiştik. Şunu sökeceğiz, çerçeveyi. Önce çerçevenin çerçevesini söktük. Tırnaklıydı. Şimdi elektrikli tornavidayla dızıt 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 yapacağız. Çıkacak diye tahmin ediyorum. Bu arada dikkatimi çeken bir şey var. Bu niye böyle aşağıda? Böyle mi olacak? Böyle mi olmalı? Bir fikrim yok. Bakalım tekrar su alırsa artık başka bir şey düşünürüz. Başlıyoruz. Ana ne güzel çıkıyor. Çok iyiymiş ya. Oğlum bu sıkı değil belki de. 1, 2. Hepsini şuraya koyalım. Belki de sıkı olmadığı için kaçırıyor. Ama söktük o kadar, boş ver. Olabilir mi öyle bir şey sence? Sana diyorum.
Bence olmaz. Şimdiye kadar niye kaçırmamış?
Gevşemiştir. Çerçeve çıkıyor. Çıkaralım. Çıkardık. Şimdi neyi çıkaracağız? He, onu. Çekince gelmiyor muydu bu?
Bence gelmiyor.
Geliyor olması lazım. Gelir gelir.
Yok.
Şuradan sikalıdır bu ya.
Ha.
Gelir bence çekince. Çek bakayım. Şöyle kanırtarak.
Ha.
Bence tırnaklıydı. Şimdi çıkar o. Çıkması lazım.
Bakacağız.
Heh. Arkaya doğru gitti, çıktı işte. Bizim yapacağımız iş Jim. Tabii kabul edersen bırakır mısın? Şunu cız diye sökeceğiz ve şunları temizleyeceğiz. Ondan sonra yeni lastik nerede? Metresi 2500 lira olan bu harika lastiği takacağız. Bakalım olacak mı? Lastiğin bu tırnak kısmı, yani güneşte görünsün diye yaptım. Şöyle şurası kanalın içine girecek. Oo, harbi girmiş ha. Çok iyi.
Ama her tarafı girmedi yani orayı.
Hayır, oradan sürüyeceksin.
Evet. Nerede birleştireceğiz?
Adam öyle öyle sürdüydü.
Vazelin sürecektik. Unuttuk şimdi vazelin sürünce daha çok girecek sanki. Tahminen. Telefon çalıyor bu arada.
Evet.
Lastiği geçirdik. Şimdi en ucuna geldik. Oraya bir damla Japon bitti. Tamam, harika oldu. Lastiği zar zor taktıktan sonra camı kapattık. Camı kapatmak da olay oldu. Çok zor kapanıyor. Alışmamış lastik de sert. Şimdi su testi yapıyoruz. Gelen giden yok. Çok iyi, harika.